Milyonlar satıyormuş, milyonlar. Mevzu ne? Öp beni, yut beni, yala beni, şap beni, şup beni, manyak manyak işler. Mevzu ne? Öp beni, yut beni, yala beni, şap beni, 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 öp beni, yut beni, yala beni, şap beni.
Cübbeli Ahmet Hoca olarak bilinen Ahmet Mahmut Ünlü'nün bir konuşmasında geçen "Öp beni, yut beni, yala beni, şap beni, şup beni, manyak manyak işler" sözlerinden uyarlanan ve sosyal medyada viral olan remix parça, tiyatro sanatçısı Haluk Bilginer ve Oyun Atölyesi ekibi tarafından seslendirildi.
Şarkıcının biri çıkmış yola, bin dört yüz tane bestem var diyor. Hepsi birbirinden berbat, saçma. Ama bunu kimse anlamıyor. Öp beni, yut beni, yala beni, şap beni, öp beni, yut beni, yala beni, şap beni, öp beni, yut beni, yala beni, şap beni, manyak manyak işler. Öp beni, yut beni, yala beni, şap beni, öp beni, yut beni, yala beni, şap beni, öp beni, yut beni, yala beni, şap beni, manyak manyak işler. Ne candan anlıyor ne de canandan, ne sevgiliyi tanıyor ne de beni. Saçma sapan bir şey uydurayım dedim ama onun kadarını beceremedim. Öp beni, yut beni, yala beni, şap beni, öp beni, yut beni, yala beni, şap beni, öp beni, yut beni, yala beni, şap beni, manyak manyak işler. Öp beni, yut beni, yala beni, şap beni, öp beni, yut beni, yala beni, şap beni, öp beni, yut beni, yala beni, şap beni, manyak manyak işler. Öp beni, yut beni, yala beni, şap beni, öp beni, yut beni, yala beni, şap beni, manyak manyak işler.
Şefaatçilerden haberleri yok, sevgiliyi tanımıyorlar, bir şey bilmiyorlarsa.
Öp beni, yut beni, yala beni, şap beni, öp beni, yut beni, yala beni, şap beni, öp beni, yut beni, yala beni, şap beni, manyak manyak işler. Öp beni, yut beni, yala beni, şap beni, öp beni, yut beni, yala beni, şap beni, öp beni, yut beni, yala beni, şap beni, manyak manyak işler.
Videolarımızı beğeniyorsanız ve yeni video eklediğimizde ilk siz haber almak istiyorsanız kanalımıza abone olun.